Şerif abi. Ali Mecit. Başkan.
Saadet Partisi Alanya İlçe Başkanlığı binasında Saadet Partisi Antalya İl Başkan Danışmanı Mustafa Bacak açıklamalarda bulundu. Bacak yaptığı açıklamasında pandemi döneminde esnafın zor zamanlardan geçtiğine vurgu yaparak hükümetin buna rağmen zam uygulamasını eleştirdi.
Vermeden almayı ekonomik politika olarak belirleyen AKP hükümeti allayıp pullayarak esnafa verdiğini söylediği nefes kredisini, emekliye ve memura verdiği maaş artışını daha vermeden aldı.
Saadet Partisi Antalya İl Başkan Danışmanı Mustafa Bacak yaptığı açıklamasında bu 2-3 ayın esnafa çare olmayacağını söyledi.
Kooperatiflerinden sadece ikisinin beyanına göre esnaf 2020 yılında yaklaşık 71 milyon, 2021 yılının ilk 6 ayında 73 milyon TL kredi kullanmış.
Adam gibi bir turizm politikamız olmadığı için başkalarının inisiyatifine bırakıldığımız turizmde yapılabilecek 2-3 ay hangi şehir esnafımızın derdine çare olacak diyen Bacak, 2 yıldır katlanarak büyüyen ekonomik sıkıntının ne kadarına merhem olacak yoksa şu 2 veya 3 ayı mı amorti edecek açıklamasında bulundu.
Ekonomi virüs bizi yiyip bitirecek gibi. Adam gibi bir turizm politikamız olmadığı için başkalarının inisiyatifine bırakıldığımız turizm, turizm yapılabilecek 2-3 ay içerisinde şehir esnafımızın hangi derdine çare olacak?
Konuşmasında Alanya Limanı işletmecisi Ali Daş Yönetim Kurulu üyeliğine atanan stilist Esma Ataç hakkında konuşan Bacak, kendine güveniyorsan, sahip olduğun makamı hak ediyorsan, rakibinle hatta hasmınla, bilginle, yeteneğinle mücadele edersin. Makamını veya sahip olduğun bir takım yetkileri kullanarak bulunduğu yeri hak ederek gelen, yıllarını vererek elde ettiği mesleğinden ekmeğini kazanan hiç kimseye mobbing yapılamaz eleştirisinde bulundu.
Kendine güveniyorsan, sahip olduğun makamı hak ediyorsan, rakibinle, hatta hasmınla, bilginle, yeteneğinle mücadele edersin. Makamını veya sahip olduğun bir takım yetkileri kullanarak bulunduğu yere hak ederek gelen, yıllarını vererek elde ettiği mesleğinden ekmeğini kazanan hiç kimseye mobbing yapılamaz.